Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle ıspanaklı börek yapacağım. Bunun için yarım kilo kadar ıspanağım vardı. Ben içini hazırladım. Çökelek koydum. Soğan, baharatlarıyla beraber yağ koydum. Karıştırıp hazırladım. 5 tane yufkamız var. Yufkanın aralarına sürmek için 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. 1 su bardağı sütümüz var. Bir tane yumurtamız var. Bir şişe de maden suyumuz var. Çırpıyoruz bunları. Şimdi ilk yufkamızı tezgahımıza serdik. İçerisine hazırlamış olduğumuz karışımı her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Fırçayla yediriyoruz. İkinci yufkamızı üzerine serdik ama bu sefer malzemeden içerisine koymadık. Şimdi ıspanak koyuyoruz. Evet hanımlar, ıspanaklarımızı yufkalarına bir ıspanak, bir yufka, bir sıra ıspanak, bir sıra yufka olarak yaptık. Her yufkanın arasına da hazırladığımız sostan, karışımdan koyduk. Şimdi yufkamızı kıvırıyoruz, rulo yapıyoruz. Şu yanlarını şöyle kıvırıyoruz. Rulo yaptığımız böreğimizi hanımlar şimdi birer 1,5 santim kalınlığında böreklerimizi kesiyoruz.
Böreklerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye dizdik. Şimdi kalan sosumuzu böreklerimizin üzerine gezdiriyoruz. Hem çok güzel kabarmasını sağlıyor. Puf puf oluyorlar. Sosu döktüğümüz böreklerimizin üzerine ve yan kısımlarına şimdi bir yumurta sürüyoruz. Şimdi üzerlerine çörek otu serpiyoruz. Bu arada fırınımızı 200 dereceye ayarladık. Yaklaşık 40-45 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Böreklerimiz pişti. Servis tabaklarımızı koyduk. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.